Arkadaşlar merhaba. Bugünden itibaren sizlerle felsefe nedir, nereden başlanmalı, nasıl devam edilmeli, neler okunmalı bu konularda videolar çekmek istiyorum. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu konudaki videolarımıza da destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi felsefe denildiği zaman aslında pek çok insan bu disiplinden biraz çekiniyor. Aslında çekinmekte de biraz haklı. Çünkü felsefi okuma süreci aslında belli bir disiplini ve sistematik bir altyapıyı gerektiriyor. Biz de Hitit Üniversitesi Çorum İlahiyat Fakültesi'nde Mevlüt Uyanık Hocam'la beraber yıllardır bu okuma etkinliğini devam ettiriyoruz. Yani ben kendim öğrencilik yıllarından itibaren başladım ve bugün de Mevlüt Hocam'la beraber hem ortaokul düzeyinde hem lise düzeyinde hem de üniversite düzeyinde bu okuma gruplarını devam ettiriyoruz. Yakında da çocuklar için felsefe başlıklı kitabımız da çıkıyor inşallah. Onunla ilgili de sizleri ileride bilgilendireceğim. Ben her aşamada yani nasıl bir süreç izleyeceğimizi de anlatmak istiyorum. Yani bugün sizlerle felsefe nedir, buna nasıl başlanmalı, nasıl ilk okumalar yapmalı, bunlarla ilgili ana bilgileri vereceğim. Daha sonra işte okuma sürecimizin nasıl ilerlemesi gerektiği ile ilgili değerlendirmelerde bulunacağım. Şimdi biz burada aslında iki tür okuma yapıyoruz. Bir tanesi roman ve hikayeler üzerinden yazılı değerlendirme istediğimiz, metin istediğimiz bir değerlendirme biçimi. Bir de akademik metin okuması nasıl yapılır? Bunlarla ilgili akademik değerlendirmeler istediğimiz bir okuma biçimi. Bunları ileriki videolarda tek tek sizlere izah edeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle felsefe nedir? Oradan bir başlayalım. Yani biz burada felsefe okuma, felsefi okuma yap derken, felsefi okuma yapmak isterken neyi kazanım alacağız? Ne elde edeceğiz ve bunun sonucunda bize neler ortaya çıkacak? Bunlara bir e, değinelim. Daha sonra okuma süreçlerimizi nasıl yöneteceğimizi sizlerle beraber paylaşalım arkadaşlar. Şimdi felsefe bilgelik sevgisi e, olarak aslında e, ifade ediliyor. Yani ne demek? Bilgeliği seven kişi. Aslında bu bilgiyi elde eden değil, bilgiyi seven. Şimdi bu ne demek? Bu aslında bir sürece işaret ediyor. Yani bilgiyi seven kişi sürekli olarak o yeni bilgileri elde etmek için mücadele eden ve o bilgileri anlamaya çalışan, anlamlandırmaya çalışan e, bir anlama karşılık geliyor. Peki burada neyi anlayacağız? Yani felsefeyi ben yaptım, oldu, bitti anlamına gelmiyor. Yani her an bir öğrenme aşamasındayız. Her an yeni bir yorumlama aşamasındayız. Her an bir sorgulama aşamasındayız. Yani felsefe aslında sürekli olarak hayatı anlama ve anlamlandırma faaliyetinin adı. Şimdi felsefenin ana omurgası varlık, bilgi ve değer alanına dair bütüncül bir çözümleme yapmayı gerektiriyor. Şimdi bu e, neye karşılık geliyor? E, hayatın pek çok alanından aldığımız bilgileri bütüncül bir şekilde değerlendirdiğimiz zaman e, dış dünyaya anlamlı ve tutarlı bir e, gerçeklik de ortaya koymuş oluyoruz. İşte bunu yapabilmenin de en önemli yolu neden geçiyor? Sorulardan geçiyor. Bunu işte İslam felsefesinde Kindi'de de diğer filozoflarımızda da görebiliyoruz. En temel sorularımız nedir? E, Dört tane söyleyeceğiz. Var mıdır? Nedir? Hangisidir? Ve niçin? Bu sorularla e, düşünce dünyamızın e, anlamlı bir hale gelmesini sağlamış oluyoruz. Şimdi mesela felsefi sorulara örnek verecek olursak, gerçek nedir? Bilgi mümkün müdür? Ahlaken doğru veya yanlış nedir? Gerçeklik nedir? Güzel nedir? Estetik nedir? Din nedir? Varlık, zaman ve mekan arasında ne tür bir ilişki vardır? Dikkat ederseniz varlık, bilgi ve değer alanına dair bütün e, sorgulamalar aslında felsefi bir e, altyapıya işaret ediyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Burada bir e, kavramsallaştırma, kavramsal bir altyapı söz konusu. Yani felsefe yapabileceksek öncelikle kavramın tahlil edilmesi ve hangi kavramı nerede ve niçin kullandığımızın da anlaşılmış olması gerekiyor. Bu aslında felsefenin de bir tarifi olabilir. Felsefe kavramların özünü anlamak ve anlamlandırmaktır da diyebiliriz. Felsefenin iki boyutu var. Bir tanesi teorik boyut, yani düşünsel anlamda bir boyut. İkinci boyut ise pratik boyut, eylemsel boyut. Bunu İbn Sina e, teorik felsefede amaç hayrı bilmek, pardon hakkı bilmek, pratik felsefede amaç hayrı bilmektir diyor. Yani kişi hakkı bilirse, yani teorik çerçeveyi doğru oluşturursa, gerçekliğin ne olduğunu bilirse, e, hayrı yani gerçekliğe uygun davranmayı da e, başarmış olacaktır. Onun için de teorik çerçevesi eksik, pratik çerçevesi tam, pratik çerçevesi eksik, teorik çerçevesi tam olmuyor. Yani felsefi bir bakış açısı ortaya koyabileceksek zihinsel olarak da davranışsal olarak da bir bütünlük ortaya koymamız gerekiyor. Felsefi bilgiye başlarken işte meşakkatli tarafta burada başlıyor. Aslında insanlar zihindeki ön kabul olarak verilmiş şeyleri de sorguluyorlar. Yani biz tarihten, gelenekten, dinsel ya da işte başka fikirsel öğretilerden aldığımız her şeyi öncelikle ne yapıyoruz? Sorguluyoruz, yerli yerine oturtuyoruz, ondan sonra devam ediyoruz. Şimdi mesela pek çok insan sorgulama ve analiz etmeyi düşünmez. Yani kendisine verilen verili gerçekliği olduğu gibi tutar ve bu yolda devam eder. Aslında bu konforlu da bir yaşamdır. Çünkü bir verili gerçeklik var, onu sağlam bir şekilde tutuyorsun ve devam ediyorsun. Ama felsefe o verili gerçekliklerin doğru olup olmadığını sorgulayarak ne yapıyor? Ee, bize aslında doğrulanmış ya da doğrulanabilecek bir imkan tanıyor ve bu da aslında felsefenin güçlü tarafını oluşturuyor. Şimdi Gazali İşte Munkız müzakerelerinde ben işte on müzakere yapmıştık. Orada söylemiştim size. Gazali aslında başkalarına bu sorgulamaları çok açık tutmuyor ama kendisi gençliğinin ilk çağından itibaren göreneğe dayalı, geleneğe dayalı bütün verileri ne yaptığını söylüyor, sorguladığını söylüyor. Aslında felsefe bu sorgulamayla başlıyor. Ha, bu sorgulamamızın neticesinde bunları inkar etmemiz gerekiyor mu? Hayır. Yani doğruysa kabul, yanlışsa bunları tahsiye etmemiz gerekiyor. Yani felsefe bunu sağlıyor bize. Yani zihnimizdeki problemleri belirleyip o problemleri çözmemizi, e, sağlıklı bir şekilde ortaya koymamızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi e, demin söylemiştik, kavramlara hakimiyetimiz önemlidir. Eğer kavramlara vakıf olmazsak bu bizim e, ortaya koyduğumuz düşünsel arka planı da e, etkileyecektir. E, onun için öncelikle kavramlarımızı sağlam bir zemin üzerine oturtmamız gerekiyor. İkinci olarak felsefede bir sınır yoktur. Düşüncenin sürekli olarak ilerlemesi ve sorgulayarak, doğruları bularak bir sonraki aşamaya ya da işte bir sonraki düşünsel faaliyetimize geçmemiz söz konusudur. Ve bu nedenle de felsefede eleştirel bir zihin, iç tutarlılık ve anlam bütünlüğü esastır. Yani felsefeyle uğraşan bir kişi olayları sorguladığı için olayların farklı boyutlarını farklı noktalardan görebilen bir bakış açısına sahiptir. Mesela nesnelere farklı bakabilme kapasitesinde olan kişidir. Çünkü genelde insanlara işte gerek medya, gerek işte yayınlar, gerek etrafındaki çevresi tarafından bir takım şeyler ön kabuller olarak verilir. Halbuki felsefe bunların bir zihinsel sürecin sonunda iç tutarlılıkla ve bütünlük içerisinde değerlendirmesini bizden ne yapar? İster arkadaşlar. Şimdi felsefe bu nedenle de dış dünyada olup bitene kaygısız kalamaz. Mesela felsefeyi şöyle yapıyorlar. Yani işte bu dünyayla hiçbir ilişkisi olmayan bir tartışmalar bütünü. İşte bu bu dünyayla ilişkisi olmadığı için de kişi kendi işte fil dişi kulesinde istediği gibi yorum yapabilir. E, ki etliye sütlüye de karışmadığı sürece rahat edebilir. Ama ma- e, maalesef böyle değil. Neden? Çünkü bizim geleneğimizde de e, felsefe geleneğimizde mesela Sokrates'in savunmasını düşünün, Razi'yi düşünün, İbn Sina'yı düşünün. Bütün e, düşünce tarihindeki büyük insanlar, İbn Bacce'yi düşünün. E, o dönemki çıkar gruplarıyla çatışmıştır. E, yanlışları söyledikleri için de bazen bunu hayatlarıyla da ödemişlerdir. Yani felsefe dışarıdan bakıldığı gibi böyle e, fil dişi kuleden e, söylenen bir şey olmayıp tam tersine bir filozof hayatın içerisinde gördüğü çelişkileri e, bir şekilde e, düzeltmeye çalışan, onlarla e, ilgili e, mesai harcayan, zihinsel mesai harcayan bir kişiliğe karşılık geliyor arkadaşlar. Bu noktada da felsefenin İbn Sina'nın hep söylediğimiz düşünce ve karakter erdemi dediğimiz en temel, yani zihinsel olan şeylerin e, davranışsal olarak da göründüğü bir bütüncül e, faaliyete dönüştüğünü gözlemleyebiliyoruz.
E, bu noktada e, felsefe işte e, insanın e, yanlış algı ve perspektifleri bırakmasını, doğru bir bakış açısına ulaşması için e, alternatifleri görmesini sağlar. Yani açık bir zihne sahip olur ve bu da zihnindeki prangaları e, ortadan kaldırır ve e, bu aslında feodal bir anlayışı, yani e, kendisinin üzerinde zihnindeki e, baskı unsurlarını da kaldıracağı için e, özgür bir bireyin ortaya çıkmasını da en temel e, unsur haline gelir. E, şimdi e, bu aslında dil, düşünce, mantık kurgusunun sağlam gelişimi ve buna uygun bir hareket tarzının neticesidir. Şimdi birçok insan felsefeyi sevmiyorum, anlamıyorum, işte ben felsefe yapmıyorum diyebilir. Şimdi, şimdi bu aslında biraz e, tutarsız. Neden? Çünkü hayata dair bir söz söyleyen insan aslında sürekli olarak e, düşünüyordur, çıkarımda bulunuyordur. Hayatın içerisinde aslında felsefe yapıyordur. Bu yaptığı felsefe işte kendi içerisinde bir sorgulama barındırır ama ne kadar anlamlı ve tutarlıdır? İşte felsefe yapmaya başladığı zaman bunları e, bizatihi aşama aşama görmeyi ve öğrenmeyi de sağlamış olur. İşte onun için felsefe kişinin bu yaptığı sistematik, e, yaptığı sorgulamayı sistematik ve tutarlı bir bütün içerisinde e, gerçekleştirmeyi sağlar. Bu noktada da e, felsefi düşüncedeki bir insan e, yanıtları değil, süreci önemser. Yani e, hakikati elde etmede yanıtları elde etmek bir bilgi sağlayabilir ama felsefe aslında o yanıtları elde ettiği süreçtir. O sorgulama becerisidir. O sorgulama ve düşünsel e, faaliyettir arkadaşlar. Onun için de biz e, kişinin e, sorgulanamaz bir alandan ziyade hayatı anlamaya ve anlamlandırmaya çalıştığı bir bütünden e, ne yapıyoruz? Bahsetmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben e, sonraki videomuzda ne yapacağım onu da söyleyeyim. Daha sonra bu yayınımı kapatayım. E, sonraki videomuzda e, bizim e, burada Mevlüt Hocam'la beraber okumaya başlattığımız arkadaşlar da üç ana e, eseri istiyoruz. Ondan başlayacağım. Onları sizlerle beraber müzakere edeceğim. Bir tanesi Alice Harikalar Diyarında, bir tanesi Martı ve bir tanesi de Küçük Prens. Biz bunları hem e, ortaokul ve lise düzeylerinde hem de üniversitede e, müzakere ettiğimiz, arkadaşlarımızdan metin istediğimiz, burada da nasıl bir e, süreç izlediğimizi sizlere anlatacağım. Yani aslında şöyle, bunlar aslında dilsel gelişim açısından e, hayal gücü ve tasavvur ve ifade kabiliyetimizi geliştirmesi noktasında. E, diğer işte onlarla ilgili de örnek vereceğim. Mesela Mevlüt Hocamızın Felsefi Düşünce Çağrı ya da e, mesela ilk İslam felsefesi ilgili okumaya başlayanlara Macit Fahri'nin e, İslam Felsefesi, Tasavvuf ve Kelama Girişi, e, giriş kitabı gibi eserlerle ilgili de bilgiler vereceğim. Yani e, okuma programlarımızı nasıl sürdürdüğümüzü ve bunlardan ne tür beklentiler olduğumuzu da sizlerle beraber analiz edeceğim arkadaşlar. Konuyla ilgili sorularınız varsa yorum atabilirsiniz. Önerileriniz varsa yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.